UV alayım. Uğraşın.
Al.
Kameraları kapının önüne koyalım.
Aynen.
Hepsi açık değil mi?
Açık açık.
Termometre alayım mı? Kimde var? Ya da kitabı alayım.
Al.
Termometre al.
Dur onları ben alacağım bir dakika. <clears throat>
Ben termometreciyim. Bir de parmak izi bakarım bulduğumuz odada.
Ne kaldı başka? Hiçbir şey yok. Kitap aldım. El fenerim var.
Bir akıl hastanesi yapalım ya.
Ya akıl hastanesi deyip beni çıldırtma ya.
İnternetim gitmezse
Bak deli ederim seni ha. Manyak ettin iyice kendini.
açıyorum kapıyı.
<laughs> Ya oğlum ben artık bağışıklık kazandım yani. Korkmuyorum.
Şey gelsen arkamdan Şükran. Termometreyle.
Geliyorum.
Ben de OJ'yi arayacağım.
Heh, sen olsun. Tamam. Sen zenciydin değil mi? Tamam.
Aynen. Şu kapalı benim.
<laughs> Çok tatlı ya.
Burada yok. Kaç derece?
Derece aynı ya. 18, 17, 16. Ya ben artık buralardan korkmadığım için böyle korkacağım bir yer istiyorum yani.
Ha,
Birazdan gelip seni düdüklediği zaman korku göstereceğim ben sana.
Ya öyle tabii korkuyorsun da o kadar değil. İlk çık öldürdüğüne nasıl korkmuştum hatırlamıyor musun? Çığlık atmıştım.
Evet. Meyve suyu vardı üstüne dökmüştün aman Allah'ım.
Ha, üstüme değil götüme döktüm yani. Her yerim ıslanmıştı.
aynen. Aa alta inelim.
Ya of, inmeyin işte şu <laughs> Bodrum'a inmeyin işte.
Gel gel bir şey yok. No problem.
İnşallah ojeyi buluruz.
Bir yakayım bakayım ışığı.
Genellikle burada oluyor zaten ya, arkada oluyor.
Oje.
Bir daha yok burada. Şu tarafa bak.
Boş.
Işığı yakıyor musun?
Ha,
Ha, bizim evin merdivenleri gibi gıcır gıcır.
çekmeceye bakayım. Ha, anahtar var. Acaba neyi açıyor? Şuradan girelim.
Anahtar ne işe yarıyordu ya? Sordum mu daha önce hatırlamıyorum ama.
Anahtar evdeki kilitli yerleri açıyor.
Kilitli odaları falan.
Aynen.
Ha iyi. Bu anahtar burada duruyor mu? Hala da. Alayım mı?
Dost kapıyı
Al.
Al.
kilitlediğinde açabiliyoruz mu yani?
Ghost kapıyı kilitlerse açamıyoruz.
A5.
5 mi?
EMF
5.
5 mi?
5 işaretle hemen.
5 mi?
19. Bir dakika, burası 11, 10, 10, burası.
Kaç derece?
8, 11, 7. Öyle yani.
Güzel. Şimdi dur.
Olmuş.
Evet, EMF 5.
Ne oluyor lan? Bu ne lan?
Ne oldu?
Kitap. Heh, bug'a girdi bende. Heh.
Aa, öyle bağırma. <laughs> Ödüm koptu birden.
Suyu kim
Telsiz kimde?
Suyu ben açtım.
açtı bizden?
Ben.
Tamam. Dur bakayım.
Eksilerde değiliz. 8, 9.
Tamam.
Hatta 16 şu tarafa bakınca.
George Jones, can you write something on the book? Can you write something on the book?
Çeki çeki şu marışa bakayım.
Bir şey yazmıyor. Ben bu kitabı alayım buradan.
Al fotoğrafını çek.
Ah geldi ses.
Fotoğrafını çek.
Çektin mi?
Bakayım olmuş mu? Gitme bir yere.
Yakaladın mı? Yakalamış yakalamış.
<laughs> Adam ya. Ya yapma değil mi öyle işte.
Tamam, kameraları alıp koyalım mı oraya?
Yine beni alacak biliyorum ya.
Dur dur.
Artık akraba olduk hayaletle.
Şu Oğuzca'yı bulursak adamı daha rahat buluruz.
Bence bulamayacağız.
Odası bence orası işte ya. Oraya kameraları kuralım. Ne diyorsunuz?
O tuvaletten evet şüphelendim ben.
Şüpheye
Ama
Çünkü EMF de
bence gerek kalmadı bile.
bir bakalım yine.
orada öldü çünkü 5. Burada bir kişi eksik.
Hayalet de yüzüme girdi.
Kim o?
Siz duymadınız mı?
Ben de girdim. Bana da girdi.
Evet.
Tamam da hani yapsın adam.
Yani aşağı inelim, şey yapalım. Akıl sağlığımız zaten baya baya düştü. Öldürmeden çıkalım. Aa, EMF burada.
Aha burada.
Al aşağı kapının önüne gidelim.
Oh be. Tahta.
Aa yazı yazmış. Live or die. Ha siktir lan. Kimi die amına.
<laughs>
Çık ya da öl he. He, saldırıyor.
İlk defa daha edemedi. Direkt. Ya nereye gidiyorsunuz?
Aa karşımda karşımda.
Evet, dolabın içinde.
Galiba beni öldürecek ya. Şekil yaptım ya bana. Neyse gel aşağı.
Evet. Benim kalp atışım hızlandı.
Ya yürü ya. Aa, seni öldürdüm.
Öldürdü. Ananı avradını sikim sen George Jones kimsen ne boksan ya. İt oğlu piç.
Alamıyorum bunu ya.
Bayıldı, al bu tahtayı. Ben şunu atıyorum.
Aldım.
Kapıyı kapatmış. Oh, biz niye çıktık? Şurada konuşacaktık ama gerek kalmadı zaten. Bir sorsana favori odası neresiymiş?
Dur bir dakika, akıl sağlığımıza bakalım. Yarraydık amına koyayım. Ya.
Demon olabilir. Hepinizin 30'a inmiş bu arada.
Hepimizin 30'a indi, evet.
Olur.
Şimdi kitaba yazı yazdı değil mi?
Yazdı.
Kitaba yazdı.
İkinci şey.
Ghostwriting var. EMF level 5 var.
Konuşacağım bir saniye. Where are you?
Bedroom diyor.
Gel diyor yatak odasına.
Yok. Bed.
Bathroom işte tamam bath ve ağla değil mi?
Ha tamam bed. Ananı sikeyim senin. Amına kodum nasıl korktum ya. Tam işi yaptım geldi ya, korktum amına koyayım.
Ya. Of yanından geçiyor zannettim.
How old are you?
Bedroom tuvalet işte.
Banyoda işte. Hı hı.
Aynen.
How old are you?
Kaçmış?
Aa yazıyor.
59 bence.
De ki are you mature de. She or male? Onu da sor.
She or me?
Anlamadı. Anlamaz.
She or man?
Are you female de. Ha yazıyor lan anladın mı?
Kapıyı kapatıyor amına koyayım.
Are you female desene. Are you female?
Ha hadi bak.
Are you female?
Konuşak işte sohbet edelim.
What is your gender de.
What is your gender?
Kapatıyor.
Sinirlendi ama.
O lavuk üst katta bence ya. Ben ona bir bakayım bari.
Seni sor. Hardcore sever misin de.
Do you like hardcore? Do you like amına koyduğumu konuşamadık korkudan. Ben gidiyorum sikerim ya.
<laughs>
<laughs> Kapının ne soruyorsun be?
Kilitlendim amına koyayım, kameraya bakacağım dur.
Şimdi bedroom da üstte her yerde bedroom var.
İşte o bizim girdiğimiz oda değil mi zaten? O da her şeyini.
Ha.
Evet fark ettim, şu an görüyorum seni. Yürek mi yedin? Ne yaptın oğlum? İlaç milaç içeydin bari amına koyayım. Manyak mısın sen ya?
Ölmeye gidiyor ya. Mustafa sen kıpırdarsan seni öldürür. Sıfırsın yani.
Ben cacıyım amına koyayım. Konuştum ya ben.
<laughs> Sana da hap içelim.
Siz için ben hiç gelmeyeyim. Siz gidin artık amına koyayım.
Hayır bak şu an bir şey eksik değil mi? Bizde konuşmadı. Şu şeye bakman lazım. Konuşmasına bakman lazım. Konuşacak mı konuşmayacak mı sana? O önemli. Telsize. Hadi gel onu da deneyelim.
Oğlum %2'yim ben. Neyi deneyeyim amına koyayım?
Tamam ilaç alacaksın. Mustafa bak bir tane iki tane ilaç var burada.
Dur bakayım Ghost Orb var mı? Ghost Orb varsa kur.
Şeye kurun bedroom'u.
Hem de kamera kuralım. Geziyor adam ya. Kurdun mu?
Tamam. Tamam. Tamam gördüm.
Adam okunmuş mudur nedir?
Şimdi gidip konuşmayı deneyeceğiz o zaman. Aman koyayım ver şuradan hapı içeyim sikeyim aklını.
Tuvaleti görmüyor ama burası.
Şu an evde olan kim var?
Gürkan. Ha.
Biri benim cesedi görüyor.
O zaman bir tane fotoğraf makinesi al. Ölünün fotoğrafını çek. Telsiz kimde? Sende miydi telsiz Kemal?
Telsiz. Bir de kirli su fotoğrafı lazım bize. Fotoğraf makinesi. UV'yi alayım mı? Atayım mı?
Kapının önüne atmış olabilirim ben onu. Bakayım, evet. Kapının önünde.
İçtin mi ilacını?
Şey gel bir tane ağrı kesici şey iç. Ağrı kesici demiş. <laughs> Gel şey iç lan. Alo. Akıl sağlığı hapı iç.
Bir tane hap at.
Ulan adam.
13 saat kafası var.
Benim %80.
Lan gel, bende var bir tane elimde.
Mustafa benim %80 herhalde bana bir şey olmaz. Ben bir gideyim şu lavaboya bakayım kirli su var mı? Üstte mi bu? Heh.
Hapı içmiyor musunuz? Ben içeceğim amına koyayım.
Bak şu elinde kamerayla giden kim?
Elinde kamera olan benim.
Onun tam bak şu arkandaki oda işte bedroom. Ortada var ya, ortadaki. Heh.
Ama bak şu üstteki oğlum gel bir şeyi iç ya. Gel ilacı iç. Bende var ilaç gel. Gel kapının önüne oğlum var diye bağırıyorum burada. Al attım yere bak.
Sen yukarı çık direkt, o inmesin aşağıya.
Yok beraber çıkalım diye çağırdım zaten. İçtin mi? Hadi gidelim.
Yemek buradaydı. Kitap burada öldüğü yerde. Geliyor musunuz? Ben öleceğim yoksa. Hangi odaydı be?
Hey, can you hear me?
Ortadaki, ortadaki.
Talk to me please.
Ha bak o kamerayla baktın o da.
Burası değil mi?
Give us a sign.
Aha.
Kirli su bulamadım ben.
Can you hear me?
Bu bence Oni ama bakalım.
Aa, ah, ah, buldum buldum. Gel gel parmak izi Gürkan çeksene şunu. Fenerini kapat bak tam
Bakayım. Olmuş.
Olmuş, hadi çıkalım.
Tamam.
Tamam bu Revenant.
Bir de şey almamız lazım.
İnşallah ölmeden çıkarız.
Musluğunkini çekmemiz lazım bir de. Kirli su lavabo lazımdı.
Evet.
Nereden bulacağız onu?
Gel gel kamera. Bende var 5 tane var gel. Çıktın mı sen hadi.
Ben dolaşayım size kirli su bulayım evde, dur bakayım.
Sen göremezsin galiba görebiliyor musun?
Ben görebiliyorum.
Ha iyi. Oo güzel artı yönleri. Al attım yerde. Gürkan. Ha tamam. Bir tek lavabo fotoğrafı çekeceğiz. Bir de şu şeye konuşması lazım telsize. Mustafa hadi.
Tamam oğlum ne konuşacağız? Bitti işte, bulduk tüm kanıtları.
Konuştu mu? Cevap verdi mi?
Hayır konuşmadı. Parmak izi bulduk ya. Konuşsa ne olacak?
Ha doğru dedi.
Bütün kanıtlar buldu ya. Şu an ruh Revenant.
En düşük benim.
Doğru dedi.
Siz gidin hadi.
Tamam o zaman bir lavabo gitmeye gerek var mı ya onun için? Şu an aktivite düşüyor. Gidelim ya gel.
Şu an ben gez... O çığlık neydi lan?
İnşallah sen oradan değil. Ne?
Ha, işte tam tuvaletin önleri.
Işığı mı açtı? Vay tuvalet.
Ya boş boş verin gelin ya. Siktir edin suyu amına koyayım. Gel.
Sen gitme, sen ölmek üzere.
Ben sulara bakıyorum şu anda hiçbir şey açmıyor. Yukarıda ışık açmış. Sulara
Bir tane
Şu anda en yüksek Şükran.
bakıyorum.
o girdiğimiz odanın ben suyunu açmıştım. Bir gidip bakalım. Bir de give us a sign diyelim. Belki o suyu rengini bulanıklaştırırsa. Ama şey lazım, telsiz.
Amına koyayım. Beni götürecek ya illa siktirecek beni amına. İlla siktirecek beni amına koyayım. Ha yukarının ışığını da yakmış amına koyayım.
<laughs> Mustafa hadi gel.
Kapatıyorum kapıyı, çekin amına koyayım. Gel lan buraya. Ben basıyorum, ben gidiyorum amına koyayım.
Gel.
Basam olmuyor lan.
<laughs> Biz girmeden olmuyor. Oğlum yukarıda gördüm ben ha pencerede bu arada. Aynen ya, bir fotoğraf çekeceğiz Mustafa, hadi biz level atlatmışsın sonra.
Aynen bir fotoğraf çektiriyor.
En fazla öleceğiz.
Hareket sensörü ötüyor lan. Nerede bu hareket sensörü de ötüyor amına koyayım?
Bu tuvalette değil mi? Hangisi Gürkan? Gel gel, merdivenden çıkınca direkt burası.
Evet, karşısı ortadaki de şu an bakayım o suya temiz.
Evet temiz. Bu neydi bu?
Aktivite şu anda 4 oğlum. Çıkın.
Benim ölü cesedimi çeksenize, benim ölü cesedi. Çektin mi? Tamam. Öbür sulara bakayım ben.
Poz ver Şükran, görüyorum seni.
Alsak mı ya? Desek mi give us a sign falan?
De bakayım.
Her türlü duyuyor zaten sizi. Telsize de gerek yok, doğru.
Yapalım.
Samet!
Aman koyayım. Mutfak nerede lan?
Dolabı kapatsana pezevenk. Dolabı kapat, dolabı. Eşyalar bana bakıyor amına.
Üstte bizden birisi var mı?
Gürkan vardı galiba. Gürkan aşağıda mısın, üstte misin? Gel.
O zaman ruh sizden birinin şekline girmiş şu an.
Hadi canım.
Evet.
Şekil değiştirme var mı?
Var. Çok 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 düşük bir ihtimalle.
O zaman girelim.
Sizi taklit edebiliyor yani.
Oğlum inşallah yanımda Gürkan diye dolaştığımız değildi.
Gel hadi gel bin. Gel bin gel.
Üst katta merdivende yoktu değil mi kimse biriniz aşağıdayken?
Yoktu. Ben merdivenden indim demin. Ama benim üstüm beyazdı. Eğer onu gördüysen belki geç falan.
Bilmiyorum, orada birini gördüm.
Tamam hadi gidelim hadi.
Bakmayalım değil mi?
Herkes ayarlasın.
Boş ver ya.
EMF level 5, Ghost Writing, Fingerprints, Ghost 2'de.
Aynen. Revenant çıkıyor zaten. Oğlum.
EMF level 5, hayalet yazısı, Ghost Writing, bir de Fingerprints. Parmak izleri, Ghost bir de Revenant.
Ölüyü kabul etmiyor ya.